Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere merkezi Diyarbakır'da bulunan Mert Dursun Mühendislik için yazdığım proje yönetim sistemini tanıtmaya çalışacağım. Kullanıcı adı ve şifreyle programa giriş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> programda projeler, cariler, taşeron, personel, muhasebe, envanter ve tanımlamalar menüsü mevcut. Önce biz personel kısmından bir iki tane personel tanımlayalım. Bir tane personel tanımlamak istiyorum. TC numarası 2 diyelim. Ahmet Demir, ünvanı mühendis, departmanı proje. Buradaki artılara basarak departman proje eklenebilir. İşe giriş tarihi 01 01 2000 diyelim. Telefon numarasını yazabiliyoruz. Doğum tarihi 01 01 1990 diyelim. 1990. Evet, burada personel resmini de yükle diyerek personelin resmini de ekleyebiliriz. Disiplin kurallarını yazdırabiliriz. Disiplin kuralları yazdıra bastığım zaman hemen masa üstünde personelin DD diye isim vereyim. Masa üstüne baktığım zaman bu personelle yaptığımız işte uyulması gereken disiplin kurallarını burada imzalatıyoruz vesaire. İş sözleşmesi, iş güvenliği taahhütnamesi falan yazdırabiliyoruz. Kaydete tıklayıp personelimi ekledim. Şimdi bir cari ve bir de taşeron eklemek istiyorum. Hemen cari, cari tipi resmi kurum, ünvanı merkezi Diyarbakır olduğu için firmanın Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü olsun. Adres falan yazarız. Yetkili Mehmet Bey olsun. Ünvanı müdür olsun. Kaydete basıyoruz. Carimizi tanımladık. Bir de taşeron tanımlamak istiyorum. Taşeronumuzun tipi yine gerçek kişi olsun. Taşeronumuz Murat Altun olsun arkadaşlar. Kaydete bastık. Mail adresini giriniz. murat.altun@gmail.com. İlini falan seçebiliyoruz. Adana, Seyhan, vergi dairesi, vergi numarası kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alacak ödenen bakiyesi sıfır olarak gözüküyor. Carimizi tanımladık. Bir kasa tanımlayalım. Hemen muhasebeden kasa listesine gelip bir kasa. Kasamız da şimdi firma sahibi ben her bir projede o projenin adına bir kasa oluşturacağım ki o projeyle ilgili giriş çıkışlar o kasaya olsun. O şekilde söylemişti. Ben de öyle bir şey yapalım. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü diye bir kasa oluşturduk. Kaydete bastım arkadaşlar.
Hemen bir proje oluşturalım. Yeni proje oluştur diyorum. Burada 3 tane proje tipimiz var. Güçlendirme projesi, tasarım ve müşavirlik projesi. Güçlendirme projesini seçiyorum. Buradan carimizi seçiyoruz. Cari veya şu artıya basarak tekrar cari ekleyebiliyoruz. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü'nü seçtim. Proje adı İl Sağlık Müdürlük Binası Güçlendirme İşi olsun. Başlama tarihi rastgele bir tarih yazıyorum. Bitiş tarihi şöyle olsun. Proje bedeli 700.000 olsun. İhale kayıt numarası açıklamayı yazdıktan sonra kaydete basıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sonra şuradaki bayrak, şurayı çift tıklarsanız güncelleme falan yapabilirsiniz. Şuradaki bayrak butonuna tıkladığımızda Röleve ve MS1 projelerini taşerona vereceğiz. Performans analizini şirket bünyesinde yapacağız diyoruz. Onaylaya tıklıyorum ve evet'e basıyorum. Personel tanımlamış mıydık? Evet, personelimizi de tanımlamıştık. Ahmet, tamam. Şimdi hemen <clears throat> isterseniz hemen açık projelere geldiğim zaman az önceki projeyi burada görüyorsunuz. Yine şuradaki butona tıklayarak proje işlemlerine geliyorum. Projenin ilk başta birinci aşamasını yapacağız. Eğer birinci aşamanın sonucunda güçlendirme işi gerekiyorsa ikinci aşamayı planla butonuna tıklayacağız. Burada da M2 mimari, statik güçlendirme, statik detay çizimi, makine tesisat, elektrik, yaklaşık maliyet gibi işler var. Biz buraya şimdilik karışmayalım. Birinci aşamaya geliyorum. Tabii burada da projenin detayını görüyorsunuz. Toplam bedelini vesairesini, başlama bitiş tarihlerini görüyoruz. Birinci aşamada her halükarda zemin, etüt ve karot arkadaşlar otomatik geliyor. Her halükarda bunlar taşerona verilecek. Karşımıza ilk onay aşamasına röleve, MS1 ve performans analizini sormuştu. Bu ikisi için de dikkat ederseniz taşeron seçiliyor. Burada ise taşeron yok. Firma personelimizi seçtireceğiz. Hemen bir zemin etüt işini ekleyelim. Zemin etüdümüzü Murat Altun'a veriyoruz. Başlama tarihini yine seçiyoruz. Bitiş tarihini seçiyoruz örnek olarak. Sondaj adeti 12 adet olacak. Sondaj derinliği 60 metre. Anlaşma bedeli 60 ya da 50 bin olsun. Jeofizik olmayacak. Peşinat 20 bin TL veriyoruz. 30 bin lira kaldı gördüğünüz gibi. Ve Diyarbakır Sağlık Müdürlüğü kasasından nakit ödeme olarak ödendi diyelim ve kaydete tıklıyorum. Hemen buradan çıkıp <clears throat> muhasebe kısmından kasa hareketlerine geldiğim zaman Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü'nün kasasının eksi 20 binde olduğunu görüyorsunuz. Proje ödemeleri kısmına geldiğimiz zaman burada Murat Altun'a peşinat ödendi, 20 bin lira ödendiğini de görüyoruz arkadaşlar.
Yine buradan hemen devam edelim. Yine açık projelere gelip burada performans analizi için bir personelimizi görevlendirelim. Buradan Ahmet'i seçiyorum ve ekle butonuna tıklayıp kaydete tıkladım. Ahmet'i görevlendirdim arkadaşlar. Şimdi ben burada personel kısmından personel yetkilerine geliyorum. Ahmet sadece projelerden ne yapsın? Görevlendirme listesi ve görevlendirme listesini görebilsin. Kaydete tıklıyorum. Ahmet sadece programda sadece görevlendirme listesini görebilecektir. Personel maaş bilgisini de bir gireyim Ahmet'in. Maaş bilgisine geliyorum. 2024 yılı maaşı 30 bin olsun. Kaydete tıkladım. Bir de Ahmet'e bir kullanıcı yetkisi vereceğim. Kullanıcı adı Ahmet, şifresi 1234 olsun. Burada admin mi, project manager mı, admin, user olarak onu tanımlıyorum. Kaydete tıkladım. Tamam. Şimdi Ahmet kendi bilgisayarda programı açtığı zaman kullanıcı değiştire geliyorum. Burada Ahmet şifresiyle 1234 yazdığım zaman gördüğünüz gibi projeler menüsünde sadece görevlendirme listesini görebiliyor. Görevlendirme listesine geldiği zaman Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü'nde Ahmet'in görevli olduğunu görüyoruz. Ahmet geldi burada dosya projeyle çalıştı mesela. Herhangi bir projeyle çalışıyor. Örneğin dosyası budur. Bunu programa yükleyebiliyor gördüğünüz gibi. İstediği zaman kendisi veya diğer arkadaşları bunu görebiliyor arkadaşlar dosyasını. Aynı zamanda Ahmet eğer bir harcama yaptıysa mesela bir harcama başlığı ekleyelim. Örneğin konaklama diyelim. Ondan sonra <clears throat> yemek olsun, ulaşım olsun, ulaşım. Bunları, bu başlıkları giriyoruz. Şimdi Ahmet mesela bir konaklama yaptı, bir otelde kaldı. 600 TL bir otel parası verdi. Orada da fiş yüklemesi lazım. Örneğin mesela şu da onun fişi olsun. Burada kaydete tıklıyorum. Fişini de yükledim arkadaşlar. 600 TL yükledim. Şimdi proje yöneticisi hemen yine admin kullanıcısıyla açayım. Mert 1 2 3 4. Kendisi burada proje harcama onay listesine geldiği zaman Ahmet Demir'in bir 600 TL'lik konaklaması var. Şurada fiş aça bastığı zaman fişi görebilir. Onayla veya red edebilir. Onayla dediği zaman nakit ödeme Diyarbakır Sağlık Müdürlüğü kasasına onay verdi arkadaşlar. Onaylanan personel harcamalarını burada görüyoruz.
Yine burada proje analizine geldiğimiz zaman az önceki projeyi seçtiğimizde proje bilgilerini görüyoruz. Proje maliyet detayına geldiğimiz zaman da proje bedeli 700 bin, 50 bin lira taşeronla anlaşmıştık. 600 TL personel masraf yapmış. Şu anda bu projedeki karımız bu. Proje dosyalarına geldiğimiz zaman yine şurada Ahmet'in dosyasını görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde gidiyor. Açık projelerde tüm başlıklar, tüm verileri işleniyor. En sonda ikinci aşamaya gelindiyse ikinci aşamada işte bunu bizim şirketimiz yapacak. Taşeron yapsın, şirket yapsın, taşeron yapsın gibi onayladıktan sonra hemen ikinci aşama menüsü de açılıyor. Buradaki veriler de yine buraya işleniyor. Gerekli personeller varsa personeller görevlendiriliyor. Dikkat edin, burası personel, taşeron. Burada personel, görevlendirilecek personel var burada. Yine taşeron, burada yine personel var. Çünkü o şekilde onaylamıştık. Bunları biz yapacağız diye. Bu tür veriler girildikten sonra ve tüm gerekli ödemeler, harcamalar yapıldıktan sonra projede net ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Örneğin carilere gelip, muhasebe kısmına gelip burada cari işlemlerine geliyorum. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü'nden 700 bin lira para tahsil ettiğim zaman bu projeyi seçtiğimde borç toplamı 700 bin lira. Hemen buradan ya da bir kısmını alayım isterseniz. Örneğin nakit ya da banka havalesi olarak 200 bin lira alıyorum. Açıklama yazdıktan sonra kaydete tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi toplam kalan borç 500 bin olarak görünüyor. Hemen tekrar bir 500 bin daha tahsil edeyim. Ve tahsilat kaydet dediğim zaman kalan bakiye sıfır göründüğü gibi. Yine buradan taşeron işlemlerinden az önceki taşeronumu seçtiğim zaman ve projesini seçtiğim zaman bu projeden kendisinin 30 bin lira alacaklı olduğunu görüyorum. Hemen buradan yine kasayı seçip nakit ödeme diyerek 30 bin lira ödüyorum. Kaydete tıkladım. Taşeronuma da ödeme yaptım. Gördüğünüz gibi kalan borcu sıfır görünüyor. Ve projedeki tüm tahsilat ve ödemeleri yaptıktan sonra buradan proje analizine geldiğimde hemen şuradan maliyet kısmına baktığımız zaman taşerona ödenen 50 personel harcaması bu. Bu projede bize bu kadar kalmış görünüyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine muhasebede kasa işlemlerinde mesela bu proje için örneğin bir işlem yapalım. Mesela bir nakit ödeme yapalım. 12.000 damga pulu diyelim. Yine bunu bu şekilde kaydediyorum. Dolayısıyla ben bu projenin zaten bu kasa o projeyle ilgili olduğu için ben şu anda bu projeden 637.400 lira para kazandığımı örneğin görüyorum. Tabii bu bir örnek çalışma. Aynı zamanda personel avansları var. Burada herhangi bir personeli seçeyim. Mesela Ahmet'i seçtiğim zaman burada avans veriyorum. Şu kasadan veriyorum mesela.
Ya da başka bir kasa oluşturabiliyoruz. Mesela bir personel maaş kasası diyelim. Personel kasası diyelim örnek olarak. Tüm maaşlar bu kasadan ödensin. Hemen avans ödemeye gelip buradan personeli seçiyorum. Ödeme tipi avans, kasa olarak personel kasası, ödenen 5000 lira diyelim. Avans. Kaydete tıklıyorum ve bu personelime 5000 lira avans ödedim. Personel toplu maaş ödemesine gelip buradan personel kasasından ödeme yapacağım. Hesapla dediğim zaman tüm personellerin maaşlarını, orada ödenen avansı, prim varsa primi ödenecek toplam 25.000. Ahmet'in maaşı 30.000 liraydı. 5.000 lira avans vermişiz. 25.000. Bunu kaydederek bu ayın maaşını ödeyebiliriz. Yazıcıdan çıktı alabiliyoruz arkadaşlar. Toplu maaş kısmını da söyledim. Avans, personele avans ödeme yapabiliyoruz. Toplu maaş ödeyebiliyoruz. Taşeronlara ödeme yapabiliyoruz. Carilerimize tahsilat yapıyoruz. Kasalarımızın hareketlerini görüyoruz. Proje ödemesi olarak burada kasada yapılan ödemeleri görüyoruz. Tahsilatları görüyoruz. Diğer ödemeler varsa onu görüyoruz. Toplu nakit damga pulunu görüyoruz burada. Bir de envanter olayı var. Hemen bir envanter tanımlayalım. Envanter numaramız şöyle bir numara tanımladım. Kategori olarak mesela işte PC, araç, eş elbisesi, laptop, telefon gibi başlıklarımız var. Bir tane PC seçiyorum. Pardon. Tabii şuradan PC'yi seçtim. Bilgisayar. Marka Lenovo E14 diyelim. Seri numarasını yazıyorum. Ya da seri numarası biraz standart bir şey olsun. 1, 2, 3 tane 3 tane 2 olsun. Çanta ve mouse ekledik. Bunu kaydediyorum. Sonra gelip envanter işlemlerine geliyorum. Dikkat ederseniz envanterimde şu anda bir tane Lenovo E14 var. Şuradaki zimmet aktara basıyorum. Buradan Ahmet'i seçip kaydete tıkladığım zaman şu anda bu cihaz Ahmet'in zimmetinde görünüyor. Envanter sorgulamaya gelip 3 tane 2 yazıp sorgula dediğim zaman bu zimmetin Ahmet'te olduğunu görüyorum. Örneğin Ahmet'in zimmetini geri almak istiyorsam ondan burada <clears throat> şöyle yapıyoruz. Pardon. Envanter işlemlerine geliyorum. Şu Ahmet'in zimmetini aktarıyorum. Nereye aktarıyorum? Depoya aktar diyorum. Kaydete basıyorum. Şu anda Ahmet'ten alındı. Depoya geldi. Depodan da bu sefer Mert'e bunu zimmetliyorum. Kaydete tıkladım. Şu anda Mert'e zimmetli görünüyor arkadaşlar. Yine envanter sorgulamada 1, 2, 3 tane sorgula dediğim zaman Mert Dursun'un zimmetindedir ve geçmişini de görüyorum. Daha önce kimlere verilmiş bu şekilde görebiliyorum arkadaşlar.
Hemen hemen gerekli her şeyi anlattım. Proje tamamlandıktan sonra da burada projeyi tamamla deyip projeyi sonlandırıyoruz ve proje açık projemiz yok. Burada kapalı projeler listesinde bu projenin kapandığını ve tamamlandığını görüyoruz. Bu programla ilgili anlatabileceğim bu kadar. Çok hızlı anlattım. Böyle bir programa ihtiyacınız varsa bstkanali@gmail.com üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.